İşte ben geldim şu yalan dünyaya anne. Gözümü açtığımda ilk seni gördüm, ilk senin kokunu hissettim ve ilk senin kollarında kimsede bulamadığım huzuru buldum anne. O sıcacık gülüşünü benden hiç esirgemedin. Yürümeyi, gülmeyi, hatta konuşmayı sen bana öğrettin. Hatırlar mısın ilk anne deyişimde sevincinden gözlerinden yaşların aktığını? Ben daha çok iyi hatırlıyorum, biliyorum o zamanları. Daha çocuktum ama yine de annem olduğun için o gözlerindeki mutluluğu asla unutamam. Ağladığımda sen benim yanımdaydın. Geceleri ise hiç uyumaz başımda bekler, saçımı okşardın anne. Okula sırf yalnız gitmeyeyim diye sen benim ellerimden tutar okula götürürdün. Ve sonra yanağıma sıcacık bir öpücük kondurdun. Ve ben gelene kadar pencerenin önünden ise hiç ayrılmazdım. İşte yavaş yavaş büyümeye başladığımda daha çok endişe ederdin benim için. Bana kızdıysan bile o da sırf beni sevdiğindendi. İşte ben onu anlamadım anne. İşte ben onu anlamadım anne. Benim iyiliğimi istediğini ise çok geç anladım. Ah, şu an yanımda olsan, eskisi gibi okşasam, bağırıp çağırsam ben yine mutlu olurum anne. Bana hayatın iyiliğini öğrettin. Kötülüğünü ise sen gittikten sonra fark ettim biliyor musun? Şimdi benden çok uzaktasın. Yanımda olmasan bile inan senin yüreğini ve o anne sıcaklığını halen hissediyorum. Kokun ise burnumda tutuyor. Yolda yürürken ne zaman anne çocuk görürsem kor ateş gibi yanar şu yaralı yüreğim ve aklıma sen gelirsin. Hani ben düştüğümde hemen beni kollarına alır bağrına basardın ya ve sonra başımı okşardın. Ve başımı okşarken orada senin sıcaklığını hissederdim. Şimdi ise düştüğümde ne beni kollarına alan var, ne de beni bağrına basıp saçımı okşayan anne. Şu yalan dünyada beni yalnız bıraktın. Ben şimdi ne yaparım annem? Kimin yanında huzur neşe bulurum? Senin yerin asla dolmaz ki.
Asla dolmaz ki. Her gece Allah'a dua ediyorum rüyama gir diye. Sen yukarıda mutlusun ya. Ben ise burada senin hasretinle boğuşuyorum. Hasretin yakıyor şu canımı anne. Ve biliyorum ki beni her zaman yukarıdan koruduğunu. Ama yine de seni öyle özlüyorum ki için için ağlıyorum anne. Ve senden son isteğim ise bana hakkını helal et. Ve anne, şunu geç de olsa anladım ki hakkın asla ama asla ödenmez. Asla.